Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eskiz defterimi inceleyeceğiz ve çizimlerim hakkında yorum yapacağım. Bazı çizimlerimi cidden gömebilirim. O yüzden başlayalım. Burada sketchbook'uma çizdiğim ilk resim var, ilk eskiz var. Burada bir tane göz çizmişim. Burada manganın karakterinin çizimi var. Bir aralar mangayı cidden takmıştım. Tüm şarkıları şu an hala ezberimde. Cidden çok sevdiğim bir grup. Yine bir manga daha. Burada üzgün, yağmurda dolanan ve ağlayan bir çocuk çizmişim. Yağmur damlaları çok kötü. Bu kadar uzun yağmur damlası ve bu şekilde yağmur damlası timsali işte. Bilmiyorum <laughs> neden öyle. Burada Harry Potter'ın Ateş Kadehi'nin kitabının üstündeki çizim var. Şöyle göstereyim. Bunu çizmeye çalışmışım ve bu sonuca varmışım. Kafası biraz küçük olmuş <laughs> gövdesine göre. Her neyse, devam edelim. Kitabı şöyle kenara çekeyim. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Burada bir kalp çizmişim. Yalnız mantığıma bakın. Işık bu taraftan geliyorsa burada gölge ne arıyor? Aşırı düşündüğüm bir konu bu. Yani madem ışık buradan geliyor, burası aydınlık ve burası karanlık. Ama burada gölge ne arıyor? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Burada böyle tasarım yapmışım. Küpe tasarlamışım, elbise tasarlamışım, ayakkabı ve saç. Mükemmel. Bunu Pinterest'ten görmüştüm. Şöyle. Örgülü bir kız. Buna cidden çok uğraşmıştım. Özellikle örgülerine. Bence gayet güzel bir resim. Sadece dudağı biraz şekilsiz olmuş, yamuk olmuş. Onun dışında bir sorun yok. Siz de fark ettiyseniz gitgide resimlerim güzelleşiyor. Ama ben tarih atmadım altlarına. Neden bilmiyorum. Belki daha sonra ikinci sketchbook'uma geçince atarım. Burada yine Pinterest'ten görmüş olduğum resimlerden. Bu iki resmi cidden seviyorum. Şunun saçları dışında her şey normal. Burada yine bir manga çizimi. Bu normalde diğerlerinin yanında duruyordu ama koptu. Ben de sonra bu kısma yapıştırdım. Burası boştu bu koptuğu zaman. O yüzden.
Burada bir kutu eskizi var. Neden ve niçin çizdiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Biraz orantısız olmuş ama idare eder. Burada yine bir tane manganın şarkısını göreceksiniz. Cidden takmıştım mangaya. Bir de bir tane kelebek. Kelebeğin amacı şarkıda uçmak çok geçiyor ve yani şarkını dinleyince zaten konusunu anlarsınız. Şimdi diğer tarafa geçelim, diğer sayfalara. Çünkü daha bir sürü sayfa var. Burada Eleven'ı yani Millie Bobby Brown'u çizmiştim. Bu ilk sezondan. İkisi de ilk sezondan. Burada da şurada Millie yazdığını görebilirsiniz. Şimdi diğer sayfalara geçelim. Burada Harry Potter'dan Altın Snitch var. Bu cidden aşırı benziyor ve en sevdiğim çizimlerimden biri olabilir. Her detayıyla çizmişim. Özellikle şu gövde kısmı güzel olmuş. Gövde mi desem, topun asıl kısmı mı desem bilemedim. Kanatları da güzel. Şöyle. Buradan bir tane sayfayı kesmişim. Anladığım kadarıyla aşırı çirkin olmuş o yüzden. Burada Stranger Things'ten Jonathan var. Ben bunu sevmiyorum açıkçası. Bence Jonathan'a benzemiyor. Şükürler olsun ki bir tane renkli çizim. Burada böyle kendimce çiçekler yapmışım. Burada yine Harry Potter temalı bir çizim. Fred ve George. RIP yazıyor. Burada da 7. kitabın arkasında yazan söz var. Voldemort'un söylediği. Ölen Fred'di sanırım. George kulağını kaybediyordu. Burada kirpikleri iğrenç mi iğrenç bir kız var. Kız mı erkek mi artık kim bilir. Bence kız. <laughs> Kirpiklerini cidden yapamamışım. İç içe karman çorman orman gibi kirpikleri var. Burada değişik bir vazo içerisinde değişik çiçekler çizmişim. Eğer netlerse siz de görebilirsiniz. Diğer sayfalara geçelim. Burada Pikachu var. Bunu aslında arkadaşıma çizmiştim. <laughs> Daha sonradan çok hoşuma gitti ve sketchbook'uma yapıştırdım. Burada da Küçük Prens.
Burada böyle bir tasarım var. Burada en çok hoşuma giden eteği. Aslında saçı hiç güzel değil. Burada anime gözü var bir tane çizdiğim. Burada da you are free to draw what do you want yazıyor. Burada da şöyle bir çizimimiz var. Bunu kardeşim ilk gördüğünde <laughs> abla neden uçağın kanadında uçak var demişti. Sonra ben de açıklamakla uğraşmamıştım. Burada böyle bir şey var. Carpe Diem yazıyor. Carpe Diem anı yaşa demek. Filmin adını unuttum. Filmde geçiyordu. Cidden adını unuttum, şu an hatırlamıyorum. Ölü Ozanlar Derneği'ydi sanırım. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Burada Star ve Kötü Güçler'den Star ve Marco var. Bunu yine Pinterest'ten görmüştüm. Çoğu resmi Pinterest'ten bakarak yaptım zaten. Hayal gücüm arada sırada çalıştığı için. Burada maskeli bir kızımız var. Bu resmin olayı, ben bunu koronavirüs çıkmadan önce çizmiştim. Ve şu an günümüzü o kadar iyi anlatıyor ki. Şu yaldızlı kalem çok hoşuma gidiyor. Göstereyim hemen size bulabilirsem. Evet, bu. Markası neymiş? Clean Color. Zig. Bu ince ve kalın uçlu. Şurası ince. Ve şurası kalın uçlu. Bu kalemden iki tane daha var bende. Şu renkleri var. Şimdi videomuzdan bayağı bir uzaklaştık. Videomuza geri dönelim. Burada Finn Wolfhard. Burada Finn Wolfhard var. Finn Wolfhard yine Stranger Things'te yer alan bir oyuncu. Şöyle çizmişim. Bunun gözünü ve burnunu iyi yapmışım. Dudağını hiç sevmedim. Saçı zaten düz. Çizip boyamışım. Bu resme bayılıyorum. Buna cidden bayılıyorum. Star ve Kötü Güçler'den yine Star ve Marco. <laughs> Bildirim için özür dilerim. Arkada yine bir tane daha Marco görsünüz. Bir ara ona da takmıştım. Cidden sürekli çiziyordum. Burada bir tane kelebek var. Kelebeğin alt kanatları kristalden yapılmış ve parçalanmış, etrafa dağılmış. Bunu yine Pinterest'ten görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti ve çizdim. Bu sayfaya bir şeyler daha çizebilirim. Çünkü boş duruyor.
Burada bir tane ampul var. Ampulün içinden uzay çıkıyor. Aşırı mantıksız ama güzel. Şimdi diğer resimlere geçelim. Bu resme de bayılıyorum. Cidden bayılıyorum. Burada Sünger Bob'un 4 tane resmi var. Bunlar sadece yüzü. Şu ikisi çok güzel. Burada I think I'm pretty diyor. Bence ben tatlıyım diyor. Bence de tatlı. Burada orantısız bir kızımız var. Bunu Pinterest'ten görmüştüm. Hiç orantıya bakmadan direkt çizmiştim. Burada yine bir Marco. Buraya da bir şeyler yapmak istiyorum şu kısma. Bir yazı veya bir resim. Belki Marco'nun kafasından böyle düşünceler olabilir. Çünkü şu an şurada çok huzurlu bir şekilde duruyor. Burada Marco'nun saç rengini biraz açık yapmışım. Bunu fazla sevmiyorum yani. Resim güzel de mor fazla uymadığı için bu şekilde. Buralarda felsefe kitabı okumuştum bir tane. Orada çok fazla güzel söz vardı ve bazılarını buralara yazdım. Video gitgide uzuyor. Burada da böyle bir tane çizim görüyorsunuz. Bunlar aynı kişi mi, değil mi? Hiçbir fikrim yok. Ama bu çizimlerimi cidden seviyorum. Bence güzeller. Buna tarih atmışım. 29.02.2002. 2002 mi? 2020. <laughs> Şubat'ta yapmışım. Tilki güzelmiş. Güzel olmuş. O zamanlar okul vardı. Manganın Dursun Zaman şarkısını bilenler bu resimleri kolayca anlayabilir. Bu Manganın Dursun Zaman şarkısının sözleri var burada. Fazla belli olmuyor. Şöyle. Burada da klibindeki çizimler var. Bu da kopmak üzere. Bunu bir önce yapıştırmalıyım. Burada kendi tasarladığım bir karakter var. Bu çizim cidden en gerçekçi olan çizimim. Finn Wolfhard'ın çizimiyle. Saçlarıdır, gözüdür, burnudur, dudağıdır, boynudur. Şu yanındaki çöküklüğü bile yaptım. Ve bence cidden güzel. Bu da en tatlı çizimlerimden bir tanesi. Mickey ve Minnie.
Burada Olaf var. Arkadan çıkmakla uğraşan bir. Bu Uğur Böceği ve Kara Kedi'den Luka. Daha bitmedi. Bitirmeyi de düşünmüyorum açıkçası. Burada Olaf var. Kara ülkesinden. Burada bir tane kurt. Önceki tilkiydi. Kurt dedim sanırım. Her neyse. Bunu da gölgelendirmesi iyi bence. Güzel yapmışım. Burada Rapunzel var. Rapunzel fazla sevmem ama ne bileyim. Burada şöyle karakterin duygularını ifade ettiği 3 resim var. Burada da Don't hiding your feelings yazıyor. Duygularını saklama yazıyor. Bu da en sevdiklerimden. Burada Esrarengiz Kasaba'dan Dipper. Dipper'ın bir Will ve Dipper. Bir de sade Dipper'ı var. Burada bir kız. Bunu Pinterest'te görmüştüm. Yani Pinterest'te bunun daha düz bir halini görmüştüm. Yani 3 dakikalık çizimler oluyor ya. Böyle paylaştıkları 3 dakikalık veya 30 saniyelik falan. Onu ben geliştirip bu şekilde yaptım kendim. Burada bir afiş gibi yaptım. Big Hero 6 alt süper kahramanın afişini yaptım. Burada Baymax var gördüğünüz gibi. Bu sayfa boş. Burada Tinkerbell var. Bunu daha önceden yapmıştım. Ama sonra kopardım. Çünkü cidden çok çirkin olmuştu. Biraz uğraşıp böyle yaptım. Burada daha tamamlanmamış bir resmim var. Bu sayfayı dolduracak. Bunun üstünde why yazıyor. Neden gibi. İsyan ediyor. Şimdilik bu kadar. Daha sonra çizdiğim resimleri gösteririm tekrardan. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Şimdi söyleyeyim. Donga kalem markasının çift taraflı kalemlerini aldım. Soft'unu. İnternette sipariş verdim. Şu an yolda değil. Hala kargoya verilmedi. Onu bekliyorum. Gelince de size tanıtım videosu çekeceğim. Teker teker renklerini göstereceğim ve onlarla resim veya kaligrafi yapacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.